Çöp League Soccer oynayacağız. Çöp League, Çöp League Soccer yani D L S yarrağı. Videoya başlayalım. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insan konuşa konuşa anlaşa demişler. Videoya başladık. Şimdi rollere baktık. Roller bok gibi. Şöyle yapalım. Alabanı. Tamam, çok iyi. Videoya başlıyoruz. Bir dakika. Videoya başladık. Like kudurtmayı unutmayın. Like atmayı, like kudurtmayı unutmayınız. Şimdi başladık. Lautaro Martinez. Kolibay aldı topu Lautaro Martinez'den. Rashford. Rashford topu ayağıyla taşıyor. Junior ayağıyla getirdi. Bu ara futbolcular golleri ayağıyla atıyor.
A'yı üçleyin.
Biliyor muydunuz arkadaşlar? Bu bilgiyi aklınıza alın. Yani futbol ayakla oynanır. Şimdi devam edelim. Bak bana bak. Kendi kalesine atsaydı gülmekten labo bana kusardı. <laughs>
C.
Şimdi devam ediyoruz ve Junior'a bir top geldi. Junior, Junior siktim seni kaleci diyor. Kaleciye küfür ediyor Junior. Helal olsun Junior. Sapladı kaleciye şimdi. Bastoni. Bastoni, bastonu mu var bilmiyorum. Lautaro Martinez. Niye adı Lautaro? Sana mı tükürdüler? Tuhuram. Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Beni bilen bilir. Ee, şimdi devam edelim. Vinicius Junior taşıdı topu. Osman atamadı. Osman Dembele. Kevin Balde. Ben dünyanın en iyi oyuncusuyum dedi. Olmadı. Tchouameni hayır benim dedi. İkisi de tartışmaya başladı. Tchouameni. Modric çok güldü Tchouameni'ye. Tchouameni çok sinirli Modric'e. Ama kayamadı. Tchouameni. Tchouameni. Tchouameni top kaybı. Tchouameni. Şaka yapıyorum. Junior. Junior ebesinin nikahına attı topu. Maç hiç zevk almıyorum. F T S oynayak daha iyi değil mi arkadaşlar?
Shift basarken ben de birinci silah alınmıyor.
F T S. Anasını sikmişler bu oyunu.
Sizde de mi öyle?
Amına bile koymuşlar bu oyunu. Lanet olası oyun ya. Hop yediye yetiştim. Amına koyduğum oyunu ya.
Siktiğimin oyunu bu ne ya, saçma sapan. Kaç amına koyayım, aradan kaç. Böyle sikerler. Değişiklik.
Aha. Bir tane sıkıntı oldu.
Kim kim yapak değişikliği? Kingsley Coman Sengir, Alexander Maximin, Wilfried Zaha, Osimhen, şaka Osimhen. Osimhen, Osimhen diye okunur ve gözünüzle görerek ağzınızla okuyacaksınız. Şakacıyımdır ben biraz.
Aha.
Herhangi futbolcuyu gözünüzle göreceksiniz ve ağzınızla okuyacaksınız. <laughs> Gülmekten la bu bana kustu. Şimdi ve gol. üç sıfır oluyor Bişfar. Bişfar attı yani Rashford. Şakacıyım ben biraz. Evet.
Kaleci
Alexander Maximin topa presi vardı. Kaleci hayvan gibi attı topu. Osimhen dünyanın en hızlı futbolcusuyum.
Kaleci vursa ne olacak?
Çok güldü kendine. Kendisi çünkü değil dünyanın en hızlı futbolcusu. Çok güldü kendine Osimhen. Güldürdü. Şimdi
Direkt
Koulibaly, Osimhen, Osimhen komik attı. Çok komik bir top atıyor. Rezil oldu. Çok gülüyorlar Osimhen'e. <laughs> Şimdi geldi Zaha.
yetmiş sekiz yedi.
Osimhen. King'e. King. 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 King Coman dışarı attı. Ebesinin nikahına atıyor topu. Çok gülüyorlar kendisine.
Sakin girseydi oraya.
Coman. Osimhen siktir git lan. Ne yapıyorsun lan orada? Sikerim böyle oyunun. Amına koyarım böyle oyunun. D L S diye amına koyayım senin ben.
Bak basılmıyor.
Orospu D L S. Eğri bir ki söyle inmek ya D L S eğri.
Hmm.
Avradını sikerim. At topu. Çalım at ya da. Oğlum Maximin Diyoram'dan daha güçlü bir oyuncu ya. Niye böyle oldu? Böyle sikerler işte. Kapak olsun bu oyunu. Güncelleyene kapak olsun bu gol. Güncelleyip sikene. Anasını sikmiş bu oyunu. Daha ne diyeyim amına koyayım. Hayatta küfür etmem arkadaşlar normalde.
Ya bak basıyorum saymıyor ki. Ben basırsam saymıyor.
Osimhen. T C H Umeni'ye gelmedi. Koulibaly.
Bana direkt
Maximin. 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 Attı topu. Çok komik. Gülüyorlar. Maximin'e de gülüyorlar. Osimhen'e güldükleri gibi. Ve maç böyle bitiyor. Martinez sen ma- maç adamı olma. Değilsin, olamazsın da zaten. Bak. Bak vermedi. Reklamını sikerim ben bu oyunu.
Gel mal maç ya.
Reklamını da sikerim.
Bok gibi oynuyorlar, bok gibi.
Amına koyduğum oyun.
Bak bak.
Siktiğimin oyunu ya. Aha, Orkun Kökçü geldi arkadaşlar.
Kesin oradan geliyor.
Bakalım pası böyle.
Ya sikeceğim. Aynı anda shift'e basılmıyor.
Şutu da böyle. Ee, Harry Maguire, Harry Maguire geldi. İşte ee, Cristiano Ronaldo. Başka kimi tanıyoruz? Ee, Alexander Isak. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın hangi spor oyunun videosu gelsin.